Dostluğun biz sevgisiyle toplandık bugün burada. Bu sevgi bağı kopmaz hiç. Dağılsak bir gün yurtta. Bu güzel günü andıkça çarpacak kalbim benim. Sevgiyle sizleri anacağız. 80'ler Çatalzeytin'e hoş geldiniz. İsmail Özcan, değerli yazar abimiz, eğitimci yazar. Tahsin Şentürk, deniz havasıyla orman havası harman olmuş, nikah kıymış yeşille mavi, Çatalzeytin doğmuş diye Çatalzeytin'i tanımlayan, tarihi geçmişi, doğal güzelliğiyle Çatalzeytin'in bir incisi olan Ginolu'yu ise sırtımı ormana yasladım. Ayaklarımın ucunda deniz, bir nefes yosun, bir nefes reçine kokusu, yeşille mavinin dudakları arasında bir öpücüktür Ginolu diyen Tahsin Şentürk. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet hocam.
Öyle abi.